Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Spor Toto 43. hafta karşılaşmalarıyla ilgili tahminlerimle karşınızdayım. Evet, uzun bir aradan sonra sizlerle tekrar buluşmak nasip oldu. Uzun süredir programa YouTube'a video atmıyordum arkadaşlar. Tekrar video atmaya başladım. 43. hafta karşılaşmalarımız, özellikle birinci maçımız Lens PSG maçı. PSG dün Şampiyonlar Ligi'nde finalde kaybetti ve Bayern Münih kupayı kazandı. Belki bunun biraz moral bozukluğu olabilir fakat PSG bu maçın ağır favorisidir arkadaşlar. Ben bu maçı 2 düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu maçın sonucu 2. Her ne kadar moral bozukluğu da olsa lige iyi bir başlangıç yaparak ilk maçında puanı alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim Reims Lille maçına. Bu maçta ise benim tahminim Lille'den yana. Burak Yılmaz ve diğer Türk futbolcuları kadrosuna kattı Lille. Bu karşılaşmada Reims karşısında Lille'i favori olarak görüyorum arkadaşlar. Bu maç için de tahminim 2. Gelelim Angers Bordeaux maçına. Bu maç için arkadaşlar tahminim ev sahibinden yana açıkçası. Ev sahibi bir adım önde. Her ne kadar seyircisiz oynansa da ev sahibi kadro kalitesi olarak bir adım önde gözüküyor. Dördüncü maçımız Metz Monaco. Monaco geçtiğimiz hafta 2-2 berabere kalmıştı. Bu maçta kazanarak kendilerini telafi edeceklerini düşünüyorum futbolcuların. O yüzden bu maç için tercihimiz bizim 2 arkadaşlar. Gelelim 5. maçımıza. Nantes Nimes maçında. Bu maçta ise ev sahibi Nantes açıkçası bir adım önde bu karşılaşmada. Benim tercihim bu maç için 1. Çifte şans tercihimi kullanacak olursak belki 3. maçımız Angers Bordeaux için kullanabiliriz. Ama diğer maçlarda şu an için çifte şans kullanmayı düşünmüyorum. Gelelim 6. maçımıza. Saint-Étienne Lorient maçı. Bu maçta ev sahibi ağır favori arkadaşlar. O yüzden ben maç sonu 1 diyorum bu karşılaşmaya. Gelelim 7. maçımıza. Strasbourg-Nice maçına. Dengeli bir maç olacak. Ben bu yüzden ilk tercihimi beraberlikten yana kullanıyorum. Zorlu bir karşılaşma olacak açıkçası. Ama ikinci tercihi kullanmak isteyen olursa ev sahibinde yazabilir ama benim için bu maçın ilk tercihi beraberlik. Gelelim UFA Dinamo Moskova maçına arkadaşlar.
Bu maçta Dinamo Moskova favori arkadaşlar. 8. maçımızın favorisi Dinamo Moskova arkadaşlar. Gelelim Lokomotiv Moskova Zenit maçına. Zorlu bir karşılaşma olacak ama Zenit daha ağır basıyor açıkçası bu maçta. Zenit maçı alır diye düşünüyorum. Gelelim 10. maçımıza. 10. maçımızda da favori tabii ki de CSKA Moskova. Fakat tabii ki de bu Spor Toto sürprizlerle eğer para kazanmak istiyorsanız sürprizlerin olması lazım. Sürprizleri bilmemiz lazım. Şu an için favori bunlar. Tercihlerimi yaptıktan sonra tekrar geriye dönüp analiz ettiğimde çifte şans, yani sürpriz olabileceğini düşündüğüm maçlar olursa onları da ekleyeceğim. 11. maçımız Rubin Kazan Tambov maçı. Bu maçta da ben Rubin Kazan alır diye düşünüyorum ev sahibi olarak. Gelelim Moskron Zulte Waregem maçına. Bu maç Zulte Waregem favori gibi gözükse de iki ihtimalli olabilir arkadaşlar. Beraberlikte olabilir bu maçta. Gelelim 13. maçımıza. Genk Kulüp Brugge maçı. Bu maçta Kulüp Brugge biraz ağır gözüküyor daha şey olarak rakibine göre. Fakat bu maçta benim tercihim 1 veya 2 arkadaşlar. Ev sahibi bir sürpriz yapabilir açıkçası. Gelelim 14. maçımıza. Bir shot Standard Liège maçına. Standard Liège bu maçın favorisi arkadaşlar. Ben bu maçta çifte şans kullanmayı düşünmüyorum. O yüzden bu maçta deplasman oynamayı düşünüyorum. Gelelim son maçımız Charleroi Antwerp maçında. Ev sahibi Charleroi bir adım önde gözüküyor. Ama ikinci ihtimalde beraberlik olabilir. Tabii siz bu kadar çifte şans yapmayabilirsiniz ama bu maç için beraberlikte ikinci bir ihtimal diye düşünüyorum. Ev sahibi ya da beraberlik olabilir bu maçta arkadaşlar. Tahminlerimiz bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.